Hadi önden kim alıyor?
Evet. Evet, buradan Zehra'yı çok sevdiğimi söylemek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü onun yüzünden oldu bu.
O zaman bismillah. Hiçbir şey yaramıyor.
Doğu hangisi sensin lan?
Abi ben hangisiyim? Bu. <laughs> Tamam.
Al.
Tamam, bu odaların içerisinde böyle elementler var. İşte su elementi ve yumurtalar var böyle.
Tamam.
Yumurtaların üstünde element işaretler var. İşte atıyorum ateş, rüzgar, resimler,
Hava olmasın.
Sanki Gore'ye geldik.
çizgiler var.
Bal kabağı buldum. Oğlum kadın gülmeye başladı.
Onlar bir boka yaramıyor.
Gülme orospu. Ha.
Bak şimdi burada yıldız elementi gibi bir şey var, tamam mı? Bak.
Yanlış olmasın. Hava olmasın.
Dur ben kit var.
Antep.
Ananı Tamam, korkuttum.
Geldim. Kadın çıldırıyor.
Bak diğer bu taraf, sol taraf çiftlik kanka. O kuzuların olduğu yer.
Mehe.
Oradan
Tamam.
Kadın çıldıracak bak.
Bak burada da bir şey var. Bak burada da kuru kafa olan işaret varmış.
Önden kim gidiyor önden?
Önden doch gidiyor. Hadi doch.
Nereye?
Hadi hadi.
Buraya mı?
Buradan aynen mağaraya.
Ha, hadi aynen.
arkandayım.
Gel lan gel gel gel.
Arkandayım.
Şşt, Özgür abi gel.
Aha, biri ağlıyor.
Dur, dur orta.
Kemiklere basmayın ya.
Aa bak.
Aha ağlıyor evet.
Sus orospu.
Oğlum tüylerim ürpermeye başladı şimdiden. Aha kadın burada.
Dönüşüyor bak. Anne.
Anı kaç.
Gelin, nasıl kaçıyoruz? Nasıl kaçıyoruz?
Lan buna bir şey olmuyordur lan. Kusuyor.
Aa, kokuyor lan.
Abla ne yedin amına koyayım?
Yumurtasını çaldım.
Ananı ne yaptın ya?
Ananı sikim geliyor.
Vardı.
Geliyor.
Aa, arkanda arkanda arkanda.
Ne yapayım?
Abi örümcek çıktı arkamda, orospu geliyor.
Ne yapayım?
Ha, örümceği yine böyle yapabiliyorum değil mi?
Ha örümceğiz. Evet evet.
U V ışığı, tamam okey.
Sağ tıkla aynen.
Özgür abi direkt onu yıkayalım Özgür abi.
Gel gel yıkayalım. Ben buradan gel.
Bir dakika, benim elimde yumurta var şimdi ne yapacağım şimdi ben?
Bak ne yumurtası var?
Gel gel. Ne renk? Ne emojisi ne onun? Şeyi ne?
Sol üst tarafta kum saati var.
Cinsiyeti ne?
Kim lan?
Kız bekliyoruz abi.
Senin kafanı s**.
Evet.
Adaş örümcekler yumurtaları çalıyor, önce kapıları odaların yumurtalarını odalarına...
Ama bak kimse
Ne?
ne?
Adaş örümcekler yumurtaları çalıyor.
Ne?
Önce kapalı odaların yumurtalarını...
He.
Biz anladık anladık.
Tamam.
Sıkıntı yok. Böyle bırakacağız. Hadi devam ki.
Aha buldum. Buldum anahtarı. Buldum buldum buldum.
Al.
Oda 7.
Nerede lan?
Oda 7.
Al.
Ananı ellendi.
Geliyor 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 geliyor.
Oda 7 üst kat. Oda 7 üst kat. Oda 7 üst kat.
Üst kat neredeydi lan?
Üst üst üst
Geldim
Geldim geldim.
üst üst.
geldim geldim.
Burada, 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 burada. Bir de burada olması lazım. Bu olması lazım.
Hani?
Aç.
Açtım.
Aha bu işte.
Abi anahtar var burada da.
Çık açtım açtım.
Aldım. Oda 3 anahtarı var.
Çıktım tam. Aynen.
Aha pili aldım.
Oda 3. Tamam bak bütün anahtarları bulmamız gerekiyor.
Ana yumurta var burada. Yumurta var burada.
Oda 3 mü?
Aha bak boğa.
Oda 3 alt katta do.
Boğa burada. Öküzün şeyi burada. Mö burada.
Anahtar bir tane daha buldum. Oda 1.
Hı.
Nerede oda 1?
Bir.
Aha yanda yanda.
Burası. Açtım. Açtım.
Aha.
Dellenme lan dur karı.
Burada da göz var burada da.
Açtım. Burada ne var? Göz var.
Burayı kapat.
Evet.
Göz.
Göz var.
Aynen.
Buradan nereye çıkıyor?
Tamam, ben oda 3'ü bulsam okey.
Şuraya gidiyor. İyi geliyorum
Yukarı çıkıyor.
Oda 3'te mi yukarıda?
geldim.
Okey.
Yukarıda. Altı yukarıda.
Oda 3'te mi yukarıda?
3 değil.
Aha, hepsi
Hayır altı yukarıda.
3 altta kanka.
yukarıda. Bütün hepsini açtık şu an.
Oda 6 nerede?
Altı. Burası işte.
Altı burada burada.
Açtım. Açtım. Sal. Açtım. Piramit var burada. Pil var. Pili aldım.
Pili alın.
Taktım.
Suları alın.
Şurayı açayım. Burada da anahtar var. Anahtarı buldum. Depo anahtarı.
Al.
Depo anahtarı üst kattaydı sanırım Özgür abi.
Ha, geliyor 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 geliyor.
Gelsin.
Yok gelmiyor, o ses yapıyor şu an.
Gelsin gelsin takılır.
Ananı sikeyim.
Depo nerede?
Depo anahtarı burada bir yerdeydi.
Depo da burada.
Burada bir yerdeydi. Burada bir yerde.
Depo burada.
Burası.
Nereye gittiniz? Nereye gittiniz?
Açtım açtım açtım. Ateş burası da.
Depodayız. Ateş.
Ateş burada.
Depo neresi lan?
Oda 3, oda 3, oda 3, oda 3, oda 3.
Bak birisi, bak pil atıyorum yere.
Aha.
Pil attım yere, pil attım yere.
Geldim, geldim, geldim.
Pili alın. Pili alın.
Pil burada da var. Pil burada da var.
R tuşuyla taksın birisi.
Pil burada da var.
Ben fullledim.
Çok önemli. Aslında pil stoğu da yapmamız lazım Özgür abi. O pil.
Ebesinki.
Abi piller bilmiyorum, hatırlamıyor musun? UV ışığımız kalmıyordu ne kadar şu an.
İyi de.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben tek kaldım.
Neredesin?
Ben Özgür abinin gözündeyim.
Yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bütün yumurtaları aynı anda temizleyelim.
Yok lan.
Bir anda çıldırsın. Ne diyorsun?
Gel.
Ben de öyle yapıyorum da kanka bug'a girmiyor yani. Gene aynı şiddette devam ediyor.
Kanka aynı şiddette değil. Yani tek seferde de bir tek seferde olsun. Al 4 yani 4 defa yüze patlayacağına bir
Yine bir kaçın.
Yaparız yaparız.
defa patlasın. Anladın? Oğlum inşallah bana patlamaz ya.
Yaparız onu. Yok üst kat komple okey. Mağara tarafına gidiyorum tekrar, orada yumurta olacaktır kesin.
Aa, mağaraya bakalım. Aynen aynen.
Özgür abi niye kapatıyorsunuz?
Mağaraya mağaraya mağaraya.
Beraber mağaraya. Kapat gel gel. Kapat gel.
Ne mağarası?
Mağaraya
Şunları atalım buraya.
Nereye gelelim?
kapat gel. O mağara mağara.
Oğlum mağarayı biliyor musun sanki?
Mağara giriş. O saunanın sağından devam ediyorsun.
Geliyorum ben, siz girin, geliyorum ben, siz girin.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Merhaba.
Ay, beni kandıracak ya bir de kedi. Sen koyun güderken ben çobanlarla takılıyordum aslanım.
Öyle değil de neyse.
<laughs>
Burada ne vardı?
<laughs> Abo Gazi'yi arayayım. <laughs>
Gazi aramayın lütfen. Yanlış anlaşılabilir.
Zehra yaptığın ayıp bu arada.
Başlıyorum.
Gerçekten beni şu oyuna sokturdun ya. Ben ne güzel PUBG Mobile'da adam vuruyordum işte.
Hocam.
Evet, herkes yumurtasını alsın hocam. Ben piramidi aldım.
Kılıç neredeydi gören var mı?
Ben temizliyorum.
Tamam. Ben de temizliyorum abi o zaman.
Herkes ilk önce yerlerini bulsun.
Anneni. Oo.
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl gerekiyor burada?
Ben yumurtayı temizleyemiyorum çünkü zaten sol üst tarafta zaman küresi var.
Yumurtaları. Bu yumurtalar nerede?
Tamam temizleyemiyorsun işte kanka. O yapılı yumurta şu an. O temiz yumurta.
Bir tanesinde kuru kafa var.
Hayır oğlum.
Ne işe yarıyor bu kuru kafa?
Kuru kafa mağara girişindeki değil miydi ya?
Kuru kafa mağara girişinde. Evet mağara girişinde. Sen oraya gidip bekle kanka.
Gel gel al onu da. Al onu. Gel.
Aldım.
Göz var mı göz?
Yok.
Piramit var.
Nereye gidiyoruz şimdi biz ya?
Gel gel gel.
Piramit var mı? Abi desene, piramit benimki.
Takip et. Direkt karşında.
Piramit yukarıda.
Direkt karşında bak.
Yukarıda mı? Geliyorum.
Aa, ısırma piç.
Ananı
Aynı anda koyacağız. Aynı anda koyacağız.
Kum saati var burada.
Aynen.
Kum saati kimde?
Ha.
Aa benimki de burada.
Bir şey söyleyeceğim.
Kum saati kimde?
Kum saati sauna da kanka. Bir dakika bir dakika, bir şey söyleyeceğim şimdi size.
Hayır.
Bak.
He, doch dışarıda, ilk sen gideceksin.
Şimdi biz bunları aynı anda koyacağız ve sonra yardık mı? Hani bu mu?
Evet.
Evet evet. İlk sen dışarıdasın, bir de sen gidiyorsun direkt.
Ay bana ne, başkası alsın kuru kafayı ya.
Ya.
Kuru kafayı siktir et de.
Şş, gel ejderha takas. Gel ejderha takas artı üstüne 100 lira.
Arkadaşlar bakın ben başlatıyorum.
Ya yok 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 yok.
Bak söylüyorum. Ben
Ne?
Eyvallah.
başlatıyorum.
Tamam aynı anda o zaman. <laughs> Ya ananı avradım.
Yumurtamı kuluçkasına yatırıyorum bak.
Bak ben yatırdım yarıda şu an.
Hazır mısınız o zaman? 3, 2, 1
Ne?
Neyse.
yatırdım abi.
Evet.
Haydi bakalım.
Yatırdım, ben de yatırdım.
Bak koydum.
Ananı avradım.
Aa, direkt savunaya kaçıyorum.
Aaaa!
Direkt savunaya kaçıyorum.
Benim burada saklanacak yer de yok.
Aaaa! Koydum.
Doch gel, doch gel. Yanıma gel, yanıma gel.
Geldim.
Ananı sikeyim, 4 oldu direkt.
Gel.
Ananı
Lan gel.
Benim burada saklanacak yer yok.
Gel kapat.
Al.
Kapa kapa.
Ananı ananı.
Aa.
Hayır üstüme gelme bak.
Gel gel buraya. Gel gel.
Ananı siktir git.
Aa!
O siktir git. Ama bak.
Yanımda, yanımda, yanımda.
Ben
Saklandım. Çıkanı da öpsünler. Hadi bakalım.
saklandım.
Ben de saklandım abi.
Ananı sikeyim, bu arıyor mu? Lan burada kim var?
Çok şükür yarabbim.
<chuckles> Lan burada kim var?
Ya.
<chuckles> <clears throat>
Korkuyorum.
Burada burada yardıma gelinsenize bana.
Yo.
Ne yapayım?
Alta.
Bana ne?
Şşş, kapıyı aç kapıyı. Çık dışarı.
Aa.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
Üst katta mısınız?
Amına koyayım.
Geliyor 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 geliyor.
Tamam ben saklandım.
Ben girdim.
Ben saklandım.
<laughs> Ben de saklandım.
Ben saklandım. Bak çıkanı s**ler bak.
<laughs>
Biri söyleyene kadar çıkmıyorum buradan.
Ömray çık bakayım.
Oğlum delilendi. Ananı
<chuckles>
Özgür abi git şuradan.
<chuckles> Ömray selektör yapacağım. <chuckles>
Bir saniye.
Bak bak sesleri geliyor. Ne yapıyorsun?
Şu an dışarıda herhalde.
Evet evet evet.
4 tane yumurtaya dellenmedi bu karı.
Hayır.
Delilendi ama.
Geliyor geliyor geliyor.
Özgür abi ne olur git, Allah rızası için git ya.
Ay yana kay.
Hayır dur dur dur.
Nasıl yana kayayım abi, orada lamba var.
Bunu bir şekilde ebuzlamamız gerekiyor.
Özgür abi kendini feda edersin sen.
Ablacığım, canım ablam, güzel ablam.
Geldi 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 yanımda.
Bize hiç ses gelmiyor bu arada, ben çok rahatım.
Bana geliyor kanka, nasıl gelmiyor?
Yok bana gelmiyor.
Ya alt katta ya.
Aha aha ananı.
Özgür abi.
Oğlum örümcek. Aha geldi geldi. Tam altımdaki katta. Tam altımdaki katta.
Gel gel.
Tamam benim yanımda. Benim yanımda.
Burada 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 burada.
Ben saklandım.
Gel al bunu. Al bunu. Al bunu.
<laughs>
Neredesin Özgür abi? Birini yedi. Lan birini yedi.
Yemedi.
Yo, ben örümcek
Yemedi yemedi.
Yemedi.
yaktım burada.
Yani çıkmamız lazım. Sabaha kadar burada mı kalacağız?
Aa, selamünaleyküm.
Aa kusuyor. Yumurta kustu şerefsiz.
Yumurtasını çaldım.
Ha.
Yumurtasını çaldım. Yumurtasını çaldım.
Kaç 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 kaç.
Gidiyorum gidiyorum, yıkacağım bunu.
Yumurtasını mı çaldım, ben kapıyı kapattım.
Yumurtasını çaldım.
<chuckles> Oğlum medkitleri biz buraya koymuştuk.
Sıcırttı. Sıçtığı gibi aldım önünden yumurtayı.
Geliyor geliyor.
Ananı.
Oğlum o birimize patlayacak şu anda değil mi?
Vallahi bana patlamayacak o Allah'ın emri de.
Aa, hayır kanka patlamaya da bilir. Çok delilendi ya.
Aa yanıma geliyor.
Aa kustu gene.
Doğdum diyorum. Kustum, ondan yumurta al kanka. Ananı sikeyim, yumurta getirdi. Kum saatli yumurtayı getirdi. Aldım. Aldım, kum saatini aldım.
Göz var göz. Göz var göz.
Ne göz var?
Göz.
Göz
Göz şeydeydi.
Göz üst katta
Göz
Ha şurada göz.
mıydı?
neredeydi?
Bir şey söyleyeceğim, neredesiniz siz?
Üst kattaydı.
Ananı.
Geldi geldi.
Kim birini yedi mi?
Delirdi. Kapat kapat.
Ananı sikeyim.
Ya aç aç aç.
<chuckles> Yedi mi lan seni?
Hayır yemedi yemedi yemedi, beni yemedi ama ben yine de korktum.
Geliyor geliyor.
Ananı sikeyim.
Kime
Kum
<laughs>
patladı? Kime patladı?
saati, kum saatini al, kum saatini al, kum saatini al.
Emre'ye patladı, Emre'ye patladı. Özgür abi gel gidelim. Koş koş koş.
Gel gel bak. Yok yok dur. Gene buraya bırak. Gene buraya bırak.
Üstüme kapı. Bıraktım.
Gene buraya bırak. Onu bırak oraya.
Bıraktım.
Nereye bıraktın? Oraya değil lan buraya.
Buraya.
Aa.
Ha bıraktım.
Neredesiniz siz?
Sesi geliyor. Korum senin bak, siktir git şuradan.
Kapat onu. Gel. Çıkıyoruz gel.
Yürü Özgür abi.
Oğlum ben her ses çıkardığında korkacağım ya.
Elimde medkit var. Nerede? Ömür Ömür Lan kapatsana
Element
Gel
kapıyı.
geldim. Abi ben üst kattayım sanırım. Bir saniye.
Geliyorum bebeğim.
Yanımda örümcek var.
Özgür abi bekle.
Aa. Uf.
Özgür abi neredesin?
Geldim.
Ne yapıyorsun lan burada?
Kim lan? Kanka alt katta bir sürü kit var o koyduğunuz yerde.
Şunu yak şunu. Şunu yak.
Başka yerde de yok muydu oğlum?
Bak
Özgür abi bana harcattırıyor değil mi?
Sadece altta mı
burada şu an yok, etrafta
Ay bende şey var.
gözüküyor? Abi
Pil var.
geliyor tamam, Özgür abi geliyor.
ha o kadın altta oğlum, ben alta inmem.
Of ödüm patladı, dur oğlum bu abi bu daha çok korkutuyor zorda. <chuckles>
Bir de son saniye normalden zor aldı
<laughs>
Seviyesi artmış amına.
ya. Tam şerefsiz ya.
Dur dur dur.
Nerede kustu?
Kadın kusuyor bir yerde herhalde.
Nerede kustu? Alın yumurtasını alın piçin.
Aa pil var Özgür abi gel al, pil var gel.
Dur kadını buldum galiba. Yok kadın değilmiş bu. Ya siktir git kapat kapıyı.
Aha. Öldürdüm seni.
<laughs> Tipe bak.
Abi.
Abi bak burada ters haç işareti burada.
Geliyor geliyor. Geliyor, aç kapıyı, aç kapıyı.
Ananı sikeyim.
Aç kapıyı.
Kapıyı.
Aç kapıyı.
Saklandım. Saklandım.
Aç kapıyı gardiyan, dur.
Ya.
Ananı sikeyim.
Aç.
Aa saklanmıştım. Kim çaldı yerimi? Kim çaldı yerimi?
Ben.
Şerefsiz. Çık dışarı.
Hayır.
Saklandım zannediyorum ya.
Hayır. Hayır.
Geliyor.
Hayır.
Allah
Abi geliyor, kapat.
Gelme.
belanı versin.
Geliyor geliyor geliyor.
Saklanacak yer yok. Sıçtım ben.
Hayır. No.
Yerini ifşa alacağım ki.
No.
Yo.
Kanka kanka ne olur kapıyı açma, s**eyim seni de ya. Dur a**. Vuracağım şimdi ağzına.
Ya geliyor ya.
Ya.
Geliyor ya.
Ya ne oldu Özgür abi?
Şerefsiz Ali.
<laughs>
Şu an Zehra chatte öyle bir eğleniyor ki.
Ne oldu Özgür abi?
Oğlum ben orada değilim salak.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gel yan odadayım ben.
Biz diğerlerini yapana kadar bu kadın durmayacak ki.
Yürü, yürü Özgür abi.
Evet. O yüzden bir an önce diğerlerini yapmamız lazım.
Çıkmamız lazım. Ananı sik.
Kapadım kapadım.
Aha örümcek.
Bu kim?
Doch gel burada bak şey var, pil var, al onu gel.
Aldım.
Alsın bunu birisi.
Ben nerede?
R'ye bas, doldur onu.
Oğlum.
Aldım ben.
Ha.
Tamam, aldı, geliyor geliyor.
Geliyor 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 arkaya gel.
Kapat.
Ananı bak amına ha.
Ananı
Gelme.
<laughs> Gelme gelme gel.
Işık tutmayanın bacısını gondiklesinler.
Özgür abiye git, Özgür abiye git.
<laughs> Tutma, kapattım ama. Dur.
Ah!
geliyor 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 geliyor.
Aa! Aa, tut tut tut.
Tut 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 tut. Tut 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 kaç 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 kaç.
Büyüğü geldi, tuttum. Kaç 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 kaç.
Atla atla aşağı atla. Aşağı atladım vallahi. Hiç umurumda dahi değil.
Abi odaya girdim, odaya girdim, odaya girdim, odaya girdim.
Yapma yapma. Vallahi bağırırım. Vallahi bağırırım.
<laughs>
Bana mı geliyor?
Geliyor.
Bana mı geliyor? Allah belanı versin.
Tamam saklandım, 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 saklandım.
Arkamda, aç kapıyı. Açsana.
Arkadaşlar ben yumurta buldum.
Ya.
<laughs> Kapıyı açmıyor.
Kapıyı.
Ananı sikeyim. Geliyor, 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 geliyor. Hayır, hayır, hayır.
Aa, çıkamıyor abi.
Hiç de umurumda değilsiniz şu anda.
Çık abi.
Yumurta yıkıyorum ben.
Ay. Piramit buradaymış. Ama burayı yakmışız.
Arkadaşlar benim 3 tane yumurtam var ha.
Afiyet olsun abi, siktir git, bana ne ya.
Şerefsiz Emiray.
Ay. Ananı
Zor yaparken bana mı sordun?
Hayır yani oyunu bitirebiliyorum ben. Hani siz Allah'a emanet.
UV ışığım yok.
Ya bitir o zaman.
UV ışığım yok. Yak burayı. Yak burayı. Do.
Doch yak bakayım orayı. <laughs>
Oyunu...
Bunun bana yardıma gelmesi lazım.
Abi bana pil lazım.
Bu
Ah.
Bura ne? Göz nerede göz?
yani oyunu bitirebiliyorum derken 3 tane yumurta var şu an yanımda. Yumurta hareket ediyor lan bak.
Var var kum saati gördüm ben.
Ananı bir yerden geliyor.
Aa, Allah belanı vermesin.
Allah belanı versin, bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Kapıyı kapat. <laughs>
Buradan geldi.
Lan kapatsanıza kapıyı.
Buradan geldi. Burada salak kapıyı açabiliyor. Gerizekalı.
<laughs> Mal.
Çık.
Bir şey diyeceğim.
Yumurtaları alın da gidip yakalım artık.
Abi nerede yumurta?
Bir şey diyebilir miyim?
Burada oğlum işte.
Aa buldum.
2 tane burada da var.
Arkada. Kum saati bu.
Abi göz nerede? Göz nerede göz?
Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Sağ taraf.
Buradan gelmiyor. O tarafa baksanıza biriniz de. Buradan gelmiyor.
Hadi ışıkları komple kapatıyoruz hadi.
Ananı sikeyim.
3, 2, 1.
Aha geldi. Işık tut, ışık tut.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, hayır patlama patlama.
Ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Ananı sikerim, ananı sikerim, ananı sikerim, ananı sikerim.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Ne olur kaç, ne olur kaç.
Kum saatini koymaya gidiyorum.
Ağla beni.
Kum saatini koymaya gidiyorum.
Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Oğlum hepimizin mi sersem atması lazım buna?
Ananı.
Geliyor geliyor geldi.
Ananı. Geldi.
Vallahi birimize patlıyordu.
Geldi. Geldi.
Kim yakalandı? Sana mı patladı?
Evet. Ananı sikeyim.
Alttan kılıç,
Boğa burada boğa.
Ya.
üstten kılıç, yandan, alttan bir şeyler. Burada.
Alttan bir şey.
Koy.
Üst katta kum saati düştü. Örümcek alacak onu. Ya kanka ya oğlum.
Yak onu. Yak onu.
Yaktım Özgür abi.
Ananı sikeyim.
Benim kendi kendime diyorum ya.
Orospu. Son anda fark ettim. Şş, burada yumurta var alo. Birisinin yumurtası düşmüş. Kum saatini kaçırmış örümcek.
Kum saati evet üst katta ben
Allah belanı versin Ali.
Ananı.
geldim şu an.
Ali Allah belanı versin Ali.
Ne oldu?
<laughs>
Saklanmış.
Geldim ben.
Hayır hayır.
Kapıyı açsanıza.
Saklandı.
Bak buradayım ışıklı bak buradayım.
Hayır hayır hayır, şeyim yok. Hayır ne olur açma kapıyı. Ne olur açma kapıyı. Allah belanı versin, ne olur açma kapıyı. Ne olur lütfen.
Tamam gitti gitti kapının önündeyim. Gitti gitti gitti.
Sen yalan söylüyorsun.
Vallahi vallahi diyorum sana.
Git nerede var?
Ya.
Aç kapıyı aç aç. Alt kata indi. Aç kapıyı aç.
Allah belanı versin.
<laughs> Nerede Emre? Nerede Emre?
Allah Emiray'ı banlıyorum bu arada.
Abi kaldır beni kaldır beni.
Abi bir dakika benim.
Abi nerede? Kit nerede?
Bir dakika bir
Abi benim UV
Kit nerede?
dakika.
ışınım bitti. UV ışınım bitti benim.
Aa. Kit nerede?
<laughs> Özgür abi.
Kit nerede?
Özgür abi ne yapıyorsun? <laughs> Banlıyorsun beni.
Oha.
Abi medkitler alt kattaydı. Alt kata gelin.
Aa.
Onunu arkadan kol ordu geliyor ama.
Benim UV ışınım yok.
Bir şey diyeceğim. Alt kattaydı medkit. Gelseniz alt kata.
Oğlum bir dakika tamam.
Geldim, nerede?
Ananı ne oluyor? Ya orası s**tirin gidin ya lütfen.
Nerede Emre?
Heh.
Alt kattayım ben. Bak buradayım Ali.
Alt katta nerede?
Hayır, hayır geliyor, arkamdan mı geliyor? Hayır. Gelme gelme.
Ali burada bir yerdeydi medkit. Ara işte ne bileyim.
Gelme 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 gelme.
Sen de görüyorsun amına koyayım bak.
Gelme.
Ha burada sağda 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 burada gel. Gel gel.
Arkadaşlar ben saunada medkitlerin yanındayım, haberiniz olsun. Gelirsiniz bir ara.
Bak burada medkit var. Medkit var gördün mü? Gel neredesin Ali?
Gelemedim, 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 gelemedim. UV ışınım bitti.
Oyunda
Kanka üstünden atlasana hayvanı.
birazcık daha taşıyayım ben.
Belki geleyim, geleyim.
Bozulmayacak şekilde kaldırsam ne olur? Öyle.
Ay ses burada. Hayır burada mı?
Öyle dursun.
Beni arıyor, beni arıyor. Önümden geçti.
Ali gelemedin mi şuraya hala?
Hayır geliyor, önümden geçti.
<clears throat> Ali.
Oğlum
O da düş.
Ben buradayım abi.
ben yerdeyim zaten.
Ben düşmedim de önüm tam önümde benim örümcek. Çıkamıyorum. Tam önümde gitmiyor.
Kanka üst katta mısın alt katta mı?
Üst kattayım. Bak geldi gene önüme. Vuracağım abi.
Bekle bekle biraz bekle. Biraz bekle sakinleştiği zaman ben sana diyeceğim.
Baba tam önümde. Tam benim odamda şu anda.
Ben sana diyeceğim bekle.
Benim odamda şu anda.
Tamam bekle. Alt kata gel.
Öldün mü?
Öldün mü?
Oyun bitti. <laughs>
Oyun bu kadar hızlı bitmemeli. Anın. <laughs> O havaya fırladı amına koyayım. <chuckles>
<chuckles> Erken bit.
Sen benim halimi gördün mü peki?
<chuckles>
Tiplere bak, tiplere bak.
Yemin ediyorum ter atıyorum şu anda ya.
Bize ne olmuş lan?
Ya Ali ya şuradan atlayacaksın örümceğin üstüne geleceksin alacaksın beni kaldıracaksın ya.
Kalkamadım işte. Örümcek yedi beni. Pil depolamamız lazımdı.
Hangi şerefsiz yalan söyledi odada seni bulamıyor diye?
Ben öyle bir şey demedim.
Özgür abinin kamera bile yok anasını satayım.
Ben niye her şeyde iyi?
Şuna bak nasıl korktuysa.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Hocam inançlı çıktım ya ben puan olarak.
Oğlum bir anda terledim bu arada ya. Yok böyle bir şey.
Of.
Bu arada Ömüray senin yüzünden şerefsiz herif. Niye yalan söylüyorsun?
Niye benim yüzümden?
Adam yanında çıktı örümcek.
Abi alt kata inmişti birdenbire U dönüşü yaptı örümcek anladın? Ya oyunu Ali bitirdi Ali.
Lan ne beni ya.
Diyor ki medkit nerede diyor. Diyorum sağ odada, sağ odaya gelmeden ölüyor.
Bana diyor ki kendin bulsana diyor ilk başta. <chuckles>
Arkadaşlar ben bunu normale mi alayım?
Normal al abi. Normal al abi.
Normalin altı yok mu Özgür abi?
Normal al abi.
Bak kabus falan
<chuckles>
Yok.
bak ya kabus ya da zor olursa Alt F4'ü koyarım bu arada.
Tamam normal hadi.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.